Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Sınav kalitesindeki sorulara Çevrimiçi Dershane farkıyla çözüm bulmaya devam ediyoruz çocuklar. Kimya bilimi ile ilgili soru çözümüne kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Dördüncü testin ilk sorusunda ne demiş bakalım. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur diye bir soru. A şıkkı, elementler sembolize edilirken ikinci harf, ikinci kullanılacak harf adındaki ikinci harftir. Şimdi bunu yapabilmeniz için neyi bilmeniz lazım? Şunu, elementlerin Latince isimlerini bilmeniz gerekiyor. Ama bunları ezberlemeyin çocuklar. Siz sadece bu öncülde şöyle bir şey göstereyim ben size. Mesela sodyum yazarken natrium Latince ismidir. E, sembolize ederken de sodyumu Na şeklinde sembolize ediyoruz. İkinci harf adındaki ikinci harf oldu. Ama magnezyum yazarken magnesyum şeklinde yazılır Latincesi. Gösterimi M G şeklindedir. Bakın ikinci harf sembolde ikinci harf yerinde kullanılmamıştır. Dolayısıyla birincisinde kesinlik yok. Element sembollerinde bir tane büyük harf bulunur. Evet, bu eğer element tek harfle gösterilecekse büyük harfle göstereceksiniz. iki ya da üç harfle gösterecekseniz de ilki büyük, iki ve üçüncüleri küçük harfle gösterilmek zorunda. Element sembolleri gösterilirken metallerin üzerine artı işareti konur. Neden artı işareti koyayım ben metalin üzerine? Ya da ne zaman koyacağım artı işaretini? Metal elektron verdiği zaman artı işaretini korum. Soy gazların bileşikleri olmadığı için semboller de yoktur. Neden? Soy gazlar element değil mi? Elementse sembolleri de vardır. Element sembolünden bir elementin oda koşullarındaki hali anlaşılmaz çocuklar. Siz onun metal mi ametal mi olup olmadığını ya da soy gaz mı olup olmadığını bileceksiniz ki oda koşullarındaki haliyle ilgili yorum yapabilirsiniz. Doğru cevabınız B seçeneği çocuklar. Geldim ikinci soruya. Maddeyi saf madde ve saf olmayan madde diye ikiye ayırmış ki siz bunu neredeyse doğduğunuzdan beri bu şekilde ayırıyorsunuz. Birincisine, birincisine element diyorsunuz, saf maddeleri. İkincisine ne diyorsunuz? Bileşikler diyorsunuz. Çünkü saf madde element ve bileşik diye ikiye ayrılır. Saf olmayan madde heterojen karışım, homojen karışım diye ikiye ayrılır. Homojen karışımlara ileride ne diyeceğiz biz çocuklar? Çözeltiler diye de hitap edeceğiz ki bu da başlı başına size bela olacak çocuklar. Bakın birincisine ya bileşik yazacağım ya element yazacağım. Doğru mu? Eğer ben A seçeneğindeki sodyum klorürü alırsam bileşik, bileşik, bileşik. D V seçeneğinde bakın suda yazıyor. Bu bileşik değildir. Bu sulu çözeltidir. D V'ye gitti. Birincisine bileşik yazarsam ikincisine ne yazacağım? Element yazacağım. Adam bileşik yazmış. Birincisinde bileşik var, ikincisinde element var. Kabul ederim. Birincisinde bileşik, ikincisinde element kabul ederim. Hocam orada O üç yazıyor. Yazsın. Onun adı element molekülüdür çocuklar. Üçüncüsü ne? Homojen karışım yazacağım. Ayranı zaten elemiştim. Türk kahvesi homojen değildir ama hava homojen bir karışımdır ki maddenin hallerinde özellikle söyleyeceğim. Karışımlar konusunda da başına çokça bela olacak bir soru tipidir. Homo, gazlar birbirleriyle daima homojen karışım oluştururlar. Hangi oranda bir araya gelirlerse gelsinler çocuklar. Doğru cevabınız C seçeneği. Bileşiklerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Demiş ki formüllerle ifade edilirler. Doğru. Bileşenleri arasında sabit bir, sabit bir kütle oranı vardır. Doğru. Birden fazla cins molekül içerirler. Yanlış. Mesela, mesela bir bardak su alın çocuklar. Suyun formülü ne? H iki O. Bu bir bardak suyun içerisinde H iki O'dan başka bir molekülden bahsedebiliyor musunuz? Hayır. O zaman birden fazla cins molekül değil, bileşiklerle ilgili bu cümle çokça kullanılır. Tek cins molekül içerirler çocuklar. Molekül içerirler. Doğru cevabın C seçeneğidir. Devam edelim. Yoğunlukları karakteristiktir. Doğru. Hocam bu ne demektir? Şu demektir. Bakın, bakın. Saf maddeler, saf maddeler ki bunlara biz ne dedik az önce? Elementlerle bileşikler dedik. Saf maddelerin belirli bir erime, kaynama, donma, yoğuşma, çözünürlük, öz kütle, öz ısı, genleşme, esneklik gibi ayırt edici özellikleri vardır. Karakteristiktir demesindeki sebep bu. Yoğunlukları ayırt edicidir. Mesela sen suyun yoğunluğuna bir diyorsun. Tabi bu da ne, hangi şartlarda bir olduğunu ileride konuşacağız. İşte atıyorum alkolün yoğunluğuna sıfır nokta sekiz diye veriyorlar. İkisi de bileşik ama ikisinin de yoğunlukları nedir? Birbirinden farklıdır. Kimyasal yöntemlerle ayrışabilirler. Doğru. Unutma bunu, bileşikler kimyasal olarak bir araya geldiği gibi kimyasal olarak da bileşenlerine ne yaparlar? Ayrılırlar çocuklar.
Dördüncü soru, aşağıda verilen element adı element sembolü eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Alüminyum A L ile gösterilir. Fosfor F ile göstermiş ki F'nin adı neydi çocuklar? Flor idi canlarım. Fosforu biz neyle göstereceğiz? P harfiyle göstereceğiz. Doğru cevabın B seçeneği olur. Aşağıda verilen element adı element sembolü eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Magnezyumu M N ile göstermiş. M N ile gösterdiğinin adı ne? Mangandır çocuklar. E, magnezyumu neyle göstereceğiz? M G ile. Civayı C ile göstermiş. C dediğinin adı neydi senin? Karbondur. Civayı neyle göstereceğim ben? H G ile göstereceğim. Potasyumu evet K ile göstereceğim. Bakırı B A ile göstermeyeceğim. B A'nın adı nedir? Baryumdur. Bakırı neyle göstereceğim? C U ile. Çinko dediğini P B ile göstermiş. P B'nin adı kurşundur. Ve çinkoyu neyle göstereceğim? Z N ile göstereceğim. Çocuklar Ö S Y M'nin de çok sevdiği soru tarzlarından biridir. Ee, bu sor, bu tip sorulara dikkat edin. Doğru cevabınız C seçeneği olur. Geldim altıncı soruya. Elementlerle ilgili yapısında tek cins atom bulundururlar. Doğru. Tanecikleri atomik yapılıdır. Çocuklar bunu şöyle ikiye ayıracağız. Canlarım, elementler doğada bir atomik halde bulunurlar, bir de moleküler halde bulunurlar. Ama kimler atomik halde bulunur? Metaller ile metaller ile soy gazlar atomik halde bulunur. Ametaller, ametaller moleküler halde bulunurlar çocuklar. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrılamazlar. Evet, ayrılamazlar. Senin doğru cevabın ne olur? C seçeneği olur. Geldik yedinci soruya. Aynı cins atomlardan oluşmuş moleküller içeren saf maddeymiş X. Farklı cins atomlardan oluşmuş moleküller içeren saf maddedir Y. Öyle mi? Burada senin başına bela olacak kelimeyi okuyorum çocuklar. Molekül kelimesidir. Molekül kelimesi senin başına gerçekten çok bela olacak. Özellikle türler arası etkileşimlerde döne döne bu sorularda kafa üstü geleceksin aşağıya. Şunu hiçbir zaman unutma. Şimdiden söylüyorum. Şu anda bu konuyla alakası yok. Ama şimdiden bir kulak aşinalığın olsun. Diyeceksin ki, diyeceksin ki iyonik bağlı, iyonik bağlı bileşiklerde, bileşiklerde molekül kelimesi kullanılmaz çocuklar. Bunu aklından çıkarma. Daha kolay bir şekilde ifade edeyim. Metal varsa molekül kelimesi yoktur. Böyle de yorumlayabilirsin. Şimdi bak, aynı cins atomlardan oluşmuş ve molekülse o zaman bu element molekülüdür çocuklar. Mesela bak, O iki, N iki element molekülüdür. F iki element moleküldür. P dört element moleküldür. Yani aynı elementten iki ve daha fazla sayıda bir arada duracak. Oysa demir elementtir. Bak az önce ne dedim? Metal varsa molekül yok. Demir bir metaldir çocuklar. O yüzden molekül değildir. Farklı cins atomlardan oluşmuş molekülse kovalent bağlı bileşiktir bu. Su, H C L, H F, N H üç, H iki S hepsine kovalent bağlıdır ve hepsine de molekül diye hitap edebilirsin. Ama burada, burada X e, yani demir senin ezberini bozdu. O yüzden doğru cevabınız C seçeneği olur. Geldim sekizinci soruya. Element ve bileşiklerle ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Elementler atomik ya da diatomik halde bulunabilirler. Doğru, yukarıda söyledim. Elementler ve bileşikler saftır. İlk, ilk, ilk kere ikinci soruda konuştuk. Bileşikler formüllerle, elementler ise sembollerle gösterilir. Doğru. Elementlerin ve bileşiklerin belirli bir erime ve kaynama noktaları vardır. Doğru ki yukarıda bahsettim. Bunlar maddenin ayırt edici özellikleridir ve bunlar bir elementler için geçerlidir, bir de bileşikler için geçerlidir. Elementlerle bileşikler kimyasal yollarla daha küçük parçalara ayrılabilirler. Bileşikler ayrılabilir ama element ayrılmaz. Doğru cevabın E seçeneği olur. Geldim dokuza. dokuz ne diyor? Aşağıda verilen maddelerden hangisi formül ile gösterilmez? Formülle gösterilenlerin adı ne? Bileşiklerdir çocuklar. Bileşiklerdir. Kolonya bir karışımdır. Alkol su karışımı. Alkol su karışımıdır çocuklar. Sizin kezzap dediğiniz H N O üç, sirke asit dediğiniz C H üç C O O H, kireç taşı dediğiniz kalsiyum karbonat, yemek sodası dediğiniz sodyum bikarbonattır çocuklar. Tamam.
Doğru cevabın B seçeneği oldu. Geldim onuncu soruya. onuncu soru diyor ki elementler doğada atomik, diatomik, poliatomik veya bileşikler halinde bulunurlar. Yukarıda bahsettik. Doğru. Potasyum elementi P ile gösterilmez, K ile gösterilir dedik. Yanlış. Bileşikler en az iki tür atomdan oluşur. Doğru çocuklar. Çünkü farklı atomların bir araya gelmesiyle bileşik oluşur. Kalsiyum hidroksittir adı çocuklar. Bileşiğin yaygın adı sönmemiş değil, sönmüş kireçtir bunun adı çocuklar. O da bu da yanlış. Ne oldu? Doğru yanlış, doğru yanlış. Hangi şık? A seçeneği senin cevabın olur canlarım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.